Spor ekonomisi diyeceğiz bu bölümümüzde. Akşam Benfica Fenerbahçe maçı Portekiz'de var. Saatler yirmi ikiyi gösterdiğinde bu müsabakayı takip edeceğiz. Ee, bu müsabakaya ilişkin de öngörüleri e, değerlendireceğiz. A Spor Müdürü Cüneyt Şen'le birlikte hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğur Korkmaz, teşekkürler.
Heyecanlı bir gece olacak.
Çok.
Ne beklersiniz?
Maddi manevi heyecanlı diyelim <laughs> istersen. Ee, tabii ki Fenerbahçe'nin, bir Türk takımının Galatasaray'dan sonra ikinci takımımızın Şampiyonlar Ligi'nde olması manevi olarak çok büyük değer taşıyor. İki takımla o ligde, Avrupa futbolunun en üst liginde mücadele edecek olmak ülkemiz adına da sevindirici olur. Fenerbahçe açısından da hem maddi hem manevi olarak sevindirici olur. Niye bunu söyledim? Çünkü daha lige ayak basar basmaz, yani bu akşam inşallah ayak basacak. Sabah kalktığında kasasında yirmi dört nokta sekiz milyon eurosu olacak.
Ciddi bir rakam.
Sevgili Uğur, bu daha ayak bastı parası. <laughs> Devamı da var. Yani çok büyük bir organizasyon.
Maç oynandıkça, kazandıkça.
Tabii tabii. Ee, playoff turuna vallahi ortada bir maç.
Nedir şansı? Nasıl görüyorsunuz?
İki ayaklı maçlarda ilk maç e, kafa kafaya gitti hani amiyane tabirle.
İlk maç ipucu verdi mi?
Başa baş bir mücadele vardı. Keşke e, kazanarak oraya gitseydik. Çünkü o stadın ambiyansını da ben çok iyi biliyorum. Fenerbahçe o statta yarı finalin kapısından döndü. Yine aynı takımla Benfica ile oynadık. Ben o maçtaydım. Hem İstanbul'daki hem Portekiz'deki maçı izleme şansı buldum. İnanılmaz bir ambiyans var. Hani biz e, eğri oturalım doğru konuşalım. Bazen diyoruz ya işte X takımla eşleştik, taraftarımızdan çok korkuyorlar. E, bu akşam da bizim korkmak değil belki ama çekinmemiz lazım. O ambiyansa alışık Fenerbahçe'miz tabii ki. Burada e, her maçın dolu tribünlerinde oynuyor ama hani Portekiz taraftarını da yabana atmayalım. Önce ambiyansı e, içimize sindireceğiz, alışacağız. Sonrasında inşallah o, o stat'tan galibiyetle ayrılarak turu geçen taraf olacağız gibi geliyor bana. Yani içime doğan bu sevgili Uğur. İnşallah da öyle olur.
Bu arada
Mourinho'nun dünkü açıklamaları biraz kafa karıştırdı ama konuşuruz <laughs> onları da.
sitem mi etti? Ne yaptı?
Biraz sitem etti. E, transferlerle ilgili.
Önemsemiyor sanki yönetim gibi bir şey dedi galiba, değil mi?
Evet evet yani çok hoş açıklamalar değildi açıkçası.
Bu arada Fenerbahçe'nin hisse görünümü de ekranlara geliyor.
Hı hı.
yüzde sıfır nokta kırk yedi düşüyor. on iki lira altmış beş kuruş gelinen nokta. Galatasaray'da yüzde bir nokta on sekizlik değer kaybı var. bir lira altmış yedi kuruştan işlemler devam ediyor. Beşiktaş'ta da yine geri çekilme görüyoruz. iki liranın üzerinde konumlanmış durumda. Trabzonspor yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz düşüş gösteriyor. bir lira yirmi yedi kuruş. Dört büyüklerin hisse performansı bugün kırmızı aşağı yönlü bir hareket gösteriyor bizlere. Siz yirmi dört yirmi beş milyon eurodan yaklaşık bahsettiniz. Bu sadece ayak bastı parası diyorsunuz.
Tabii.
Bizim gibi kulüpler için bu tarz meblağlar ciddi. Çünkü transfer dönemi geldiğinde bu paraların ne kadar değerli olduğunu görüyoruz ki şu sıralarda da bu transfer sancısını takip ediyoruz.
Aynen öyle.
Niye sancısı diyorum? Ben bir izleyici olarak bakıyorum. Ya şu futbolcu gelecek mi gelmeyecek mi? Günler sürüyor ve sonunda da A Spor'da izliyoruz. <laughs> Değerlendirmelerinizde şu netice ağırlıklı olarak çıkıyor. Maddi olarak daha az teklifler verildi. Maddi olarak işte biraz daha makul fiyatlarda anlaşılmasını istiyorlar diye. Burada paranın da çok önemli olduğunu görüyoruz.
Var. Çünkü çıta çok yükseldi artık Türkiye'de transferde. Ee, özellikle Galatasaray'ın Osimhen'i transfer etmesiyle. Şimdi gelecek futbolcular da üç isteyen beş istiyor. Yani Osimhen'e bu paralar verildiyse, ki Fenerbahçe'de benzer yüksek bütçeli transferler yaptı, daha fazla istiyorlar. Ee, Türk, işte o yüzden bu akşamki maç önemli ya. Ee, Türkiye Ligi'ni Arabistan'dan önceki son durak gibi gören futbolcular da var. Hani bu işte bir ara Çin'di biliyorsun en çok para veren lig. Şu anda Suudi Arabistan Ligi ve Katar Ligi iyi paralar veriyor. Suudi Arabistan Katar'ı da geçmiş durumda. Ee, Avrupa'da olduğu için Türkiye bir avantaj olarak görülüyor yabancı futbolcular tarafından. Hani Türkiye'ye geleyim, bir on buradan kazanayım. Son bırakmadan önce de Suudi Arabistan'a gider, yirmi de oradan kazanırım. Bir basamak olarak görülüyor. İşte Fenerbahçe'nin bu akşam kazanması, Şampiyonlar Ligi'nde iki takımda olmamız, Samsunspor'un UEFA Avrupa Ligi'ne inşallah adını yazdırması, Beşiktaş'ın ve Başakşehir'in Konferans Ligi'nde başarılı olması ligimizin kalitesini yükseltecek. Ters orantılı olarak da futbolcuların paraları da düşmüş olacak. Çünkü Avrupa'da mücadele eden takımların olduğu lige gelmek için futbolcuların deyim yerindeyse can atması lazım ki bu fiyatlar biraz daha aşağı insin. Yoksa biz e, Suudi Arabistan öncesi son durak olarak mücadele etmeye devam ederiz transfer piyasasında. E, bu algıyı yıkmamız açısından da bu akşamki maç son derece önemli. Tabii ki ülke puanı açısından da.
Şimdi Osimhen'e temas ettiniz. Çok konuşuldu. Aslında bu transfer dönemi de çok isim hep dört büyük takım için gündeme gelmişti.
Hı hı.
Bu ödenen ücretler, kadro maliyetleri şu an Süper Lig'de dört büyük takım için ne durumda? Sanıyorum Fenerbahçe ve Galatasaray bu maliyetler hususunda biraz daha ön plandalar. E, istedikleri futbolcuları alabiliyorlar mı? Dün Mourinho'nun o serzenişine atıfta bulundunuz.
Hı hı.
Siz haklı mıydı? Ne dersiniz?
Ee, kadro maliyetleri çok yükseldi Türkiye'de. Bence o ederinden fazla yükseldi bile diyebiliriz. Çünkü bir kaba taslak bir hesaplama yaparsak kulüplerin gelirleri nedir? Bir, maç günü gelirleri, hı hı. naklen yayın gelirleri, forma ve ürün satışı gelirleri. Ama bu miktarda büyük bütçeleri bu üç kalem, dört kalemle kulüplerin toplaması mümkün değil. İşte naklen yayın gelirlerinin içine bu Avrupa kupalarını da katarsak oralarda başarılı olmaları ve bütçeyi denkleştirmeleri lazım. Yoksa birkaç sene sonra e, futbolcu transfer etmekte zorlanan kulüplerimiz olacaktır. Yani dört büyükler için söylüyorum. Çünkü onlar birbirleriyle sadece sahada değil, e, transferde de yarışıyorlar ama e, bu yarışın sonu düzgün bir bütçe yapılmadıysa, planlama yapılmadıysa, şu anın hangi plana göre e, bu paraları ödediler ve bu kadar büyük bütçeli transferler yapabiliyorlar aslında bir soru işareti. Bu seneki gelirlerine göre onu ölçme şansımız olacak. Eğer doğru bir planlama yapılmadıysa önümüzdeki yıllarda transfer konusunda dört büyük takımın çok zorlanacağını düşünüyorum. Çok kolay değil bu maliyetleri karşılamak.
Şimdi transfer dönemi hala devam ediyor değil mi?
Evet, Eylül ayın on üç Eylül'e kadar devam edecek.
Peki Galatasaray'ın herhalde kadrosu istenilen düzeyde şu an biraz daha elini çabuk mu tuttu? Fenerbahçe'ye alakalı ben daha çok.
Yok, aslında Galatasaray'ın da son şampiyon olmasına rağmen eksiği var.
Onlar da mı geç kaldı?
En başta kaleci. Kaleci bekliyor taraftarlar. Kaleci konusunda henüz e tabi Ederson ismi ön planda.
Maliyetli bir transfer mi olacak peki?
Donnarumma olabilir. Her ikisi de biri Paris Saint-Germain'in, biri Manchester City'nin kalecileri. Gözden düşmüş durumdalar. Zaten Donnarumma veda etti. Ee, yine maliyetli bir transfer yolda Galatasaray için. Fenerbahçe için de dünkü Mourinho'nun açıklamalarından sonra bu gece alınacak skora göre transferde Sayın Başkan düğmeye basacaktır gibi geliyor bana. Çünkü şöyle dedi Mourinho, kulübün bu iki Benfica maçı için bana daha fazla imkan sağlamak adına ekstra bir çaba sarf ettiğini düşünmüyorum. Eğer Şampiyonlar Ligi benim kulübüm için hayati öneme sahip olsaydı Feyenoord ve Benfica arasındaki süre zarfında bir şeyler yapılmış olurdu dedi. Bu çok sert bir ifade, çok duymaya <laughs> alışkın olmadığımız bir ifade teknik direktörlerden.
Bir hafta yok mu arada? Feyenoord maçı sonrası hemen bir hafta sonra Benfica ile oynadı. Yeterli bir süre mi transfer açısından?
Yani planlamayı önceden yaptıysa kulüp yeterli bir süre.
Ya isim yazdırabiliyorlar değil mi o zaman o bir sonraki maç için?
Tabii tabii. Tabii Benfica maçına yetiştirilebilirdi. Yani daha önceden de yapılabilirdi. Ee, aslında Fenerbahçe kötü transferler yapmadı ama belli ki Mourinho çok da memnun değil transferden. Bakalım bu akşamki maçın ardından neler söyleyecek. Ben çok merak ediyorum. Mourinho tüm dünyada da bu şekilde biliniyor. Hani lafını da çok esirgemeyen bir teknik direktör. Ama bu açıklamalar taraftarı kızdırdı. Bunun da altını çizmek lazım. Çünkü maçtan bir gün önce yapılması özellikle taraftarı rahatsız etti haklı olarak. Çünkü tüm sinerjisini takımın, kulübün, taraftarın, sahadaki futbolcuların, başkanın, tabii en başta da o takımı yöneten, yönlendiren Mourinho'nun sinerjisini maça yönlendirmesi lazımdı. Transfer konuşması çok da hoş olmadı. Ben de kişisel olarak e, inanamadım. Çünkü Special One Mourinho'nun lakabı, dünyanın bir numaralı teknik direktörü e, olduğunu söylüyor ki bence de dünyanın en iyi ilk üç teknik direktör arasına koyarım ben Jose Mourinho'yu. Böyle tecrübeli bir teknik direktörün maçtan bir gün önce bu açıklamayı yapması kafaları karıştırdı. Acaba gitmek mi istiyor? Söylentileri de var açıkçası.
Yaklaşık üç yüz milyon euroymuş Fenerbahçe'nin kadro değeri.
Evet.
Şimdi on iki lira altmış beş kuruş fiyatı Borsa İstanbul'da. E, bugün kırmızı bir tablo var ama sizin de ifade ettiğiniz gibi şayet bir turu geçme durumunda, Şampiyonlar Ligi'ne kalması durumunda hemen tavan bir fiyatlama belki de.
Hemen yirmi dört nokta sekiz ayak bastı. dört nokta yirmi dokuz e, playoff turuna kalarak elde edebileceği para yirmi dokuz milyon euroya çıkabilir. Bu tabii grupları geçtikçe de artacak ama kazanamazsa Avrupa Ligi'nden yola devam edecek.
Oradan para alıyor mu?
on altı milyon euro. Çok büyük fark var Şampiyonlar Ligi ile Avrupa Ligi arasında.
O da katılım parası değil mi?
Evet.
Burada müsabaka oynadıkça, hmm, e, maç kazandıkça yeni bir kazanım.
Kazancı on altı milyon euroda kalacak ama son para bu. Katılım ve yani ortalama bir rakam bu civarlarda olacak.
Ciddi rakamlar.
Evet. Ama Şampiyonlar Ligi ile kıyaslandığında kıyas kabul etmeyecek bir fark var iki organizasyon arasında.
Şimdi otuz milyon euro dediniz yaklaşık. Adı geçen futbolcular için önerilen paralara ben de nacizane takip ediyorum.
Hı hı.
on sekiz yirmi beş milyon eurolar telaffuz ediliyor kulüplere. <laughs> Yani o zaman bir futbolcunun orada satın alma parasının da çıktığını hemen Şampiyonlar Ligi'ne sadece bir futbolcunun.
Ama işte bir futbolcunun. <laughs>
E ama kulübe yine madde olarak da bir katkı, ciddi bir katkı. otuz milyon euro.
Tabii kulüp o parayı farklı olarak değerlendiriyor. E, yatırımlar da yapıyor kulüpler malum. E, bütçeyi o futbolcu transferinden çok bu paralar ödemede kullanılıyor aslında. Hmm. Yani aylık ödemeleri de var bu kulüplerin şüphesiz. Daha önceki transferlerin ödemeleri de devam ediyor. Çünkü iki veya üç yıllık anlaşılıyor oyuncularla. Onların taksitlere bölerek yapılan ödemeleri var. Kulübü finansal açıdan hani kasa kolaylığı denir değil mi? Yanlış telaffuz etmiyorum. Ekonomi kanalında yanlış konuşmayayım ekonomik anlamda.
Estağfurullah.
Kasa kolaylığı sağlayacak bu para. Öyle bakıyor kulüpler. Futbolcu transferinden çok bu nakit parayı alıp kasa kolaylığına ulaşmak.
Hareket alanı oluşacak.
Tabii.
Peki dört beş dakikamız kaldı. Şunu da merak ediyorum. Ee, Süper Lig başladı.
Hı hı.
Takımlar maçlarını yapıyor. Ee, beklediğiniz gibi mi başladı? Ee, favoriler yeni sezona başlarken yine aynı mı? Sürpriz olarak öngördüğünüz bir Anadolu kulübü var mı? Hep biz bu e, iki takımdan ve dört takımdan bahsediyoruz ama diğer Anadolu kulüplerinin e, kadro için ayırdıkları bütçeler bu rakamların yanına bile yaklaşamıyor. E, bu da seyir zevki açısından nasıl bir e, lig oluşturuyor? Bu anlamda görüşünüzü de merak ediyorum.
Ee, son iki seneye bakarsak ligimiz ne yazık ki iki takımlı bir mücadelenin olduğu. Yani bize neyi hatırlatıyor? İspanya Ligi. Sen de futbolu yakından takip ediyorsun. Molalarda da bol bol futbol konuşuyoruz. Hani Barcelona Real Madrid gibi olmuştu Galatasaray Fenerbahçe rekabeti. Bu sezona Galatasaray'ın çok iyi başlaması, Fenerbahçe'de e, Bu yaşananlar, Mourinho'nun açıklamaları, transferde yaşananlardan sonra Galatasaray'ın da üçte üç yapmasıyla acaba Almanya Ligi gibi, Bundesliga gibi sadece Bayern Münih, yani Galatasaray'ın olduğu tek takımlı bir lige mi dönüşecek ligimiz endişesi taşınırken Trabzonspor'un da daha düşük bir bütçeyle ki e, lige başlamasına rağmen transferdeki, bu da İstanbul takımlarına göre gayet normal Trabzonspor'un daha düşük bir bütçe ayırması. Trabzon şehriyle İstanbul kıyaslanamaz netice itibariyle ama e, diğer Anadolu takımlarına göre tabii devasa bir bütçe sayabiliriz. Trabzonspor'un lige iyi başlaması, Beşiktaş'ın son iki üç günde yaptığı transferler yeniden bize dört takımlı bir şampiyonluk yarışını vaat ediyor gibi duruyor. Ama Anadolu Anadolu kanayan yaramız. Ne yazık ki orada kulüpler çok iyi yönetilmiyor. Yani ekonomik anlamda çok iyi yönetilmedikleri için bir sürpriz takımın çıkmasını beklemiyorum. Yıllar önce Bursaspor bunu başarmıştı. Dört büyükler dışında Başakşehir bunu başarmıştı ama bir farklı takım gelir mi? Bursaspor ve Başakşehir'e bir başka takım eklenir mi? Şu an için çok zor gözüküyor. Keşke olsa. Çünkü Premier Ligi Premier Lig yapan nedir? Manchester City değildir. United, Arsenal değildir bence. Her takımın şampiyon olabilme şansı vardır ve o takımların çoğu şehir takımıdır. Yani Türkiye'nin de bu seviyelere gelmesi için transferden önce şehir takımının taraftarlarının, işte benim takımım Galatasaray, ikinci takımım Eskişehirspor, benim takımım Fenerbahçe, ikinci takımım Çorumspor. Hayır, ne zaman birinci takımınız oturduğunuz şehrin veya bulunduğunuz semtin takımı olursa Türk futbolu o zaman gelişir, kalkınır. Taraftar gücü çok önemli futbolda. İngiltere yaptı, biz neden yapmayalım?
Şimdi hazır Eskişehir Çorum demişken şunu da tekrar söyleyelim. İzleyenler sizin güzide sesinizi daha çok <laughs> Ziraat Türkiye Kupası'nda yayınların yanında da takip ediyor. Bu sene yine A-Spor'da. Ee, değil mi? Baş...
Hem Süper Kupa hem Ziraat Türkiye Kupası bu sene de hemen başlıyoruz.
Ne zaman başlayacak? Ne zaman o fırsatı?
iki Eylül'de başlıyoruz ilk tur maçlarıyla. E, ardından grup maçları oynanacak. Bu sene statüde küçük bir değişiklik oldu. Gruplarda dörder maç oynayacak takımlar, üç maç oynuyorlardı. Ardından çeyrek final, yarı final ve finali hep birlikte yapacağız. Yine e, A Para izleyicilerine de e, belirtelim. Yine ortak yayınlarımızda olabilir. Geçtiğimiz sezon A Para'da da Ziraat Türkiye Kupası maçları yayınlanmıştı. A Para izleyenleri de bayağı izlediler, takip ettiler.
Yakından yakından takip ediyorlar.
E, bu sene de olabilir. Asıl e, Ocak'taki Süper Kupayı bekliyoruz biz. İlk etapta ona daha fazla hazırlanıyoruz. Çünkü Final Four farklı bir e, modelde oynanacak.
Normalde lig başlamadan oynanıyordu değil mi Süper Kupa? Bu sefer farklı bir.
Evet ama ta- takvim gereği bu defa hmm. Ocak ayında oynanacak ve dört takımlı bir Final Four şeklinde. Hmm. Yani iki takım Karşı karşıya gelecek. Onların kazananları finalde Süper Kupa için mücadele edecek. Çok daha keyifli olacak e, bu dört takımın mücadelesi. Bunlar da yine Turkuaz Medya kanallarında A T V, A Spor, A Para, A Haber ekranlarında haberleri, maçları bu sene de paylaşmaya devam edeceğiz.
Eminim izleyenler iple çekecek bu müsabakaları da. Çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli görüşleriniz, değerlendirmeleriniz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
İnşallah yakın dönemde yine bu görüşleri dinleme fırsatı elde ederiz.
Seve seve sevgili Uğur Korkmaz. Zaten normalde futbol konuşuyoruz seninle, ekranda konuşmak çok daha keyifli oldu.
Kesinlikle. Aynı şekilde A Spor Müdürü Cüneyt Şen bizlerle birlikteydi.
Teşekkürler.
Akşam müsabaka önemli dedi. Benfica, Fenerbahçe, bakalım e, nasıl bir netice göreceğiz. Burada nokta koyuyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın.